Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Ve bihi nesta'in ve huvel mu'in. Muhteremler, bugünkü sure-i celilemiz Kadir Suresi. Malumunuz yarın değil diğer gün inşallah oruçluyuz Allah'ın izniyle. Ramazan ayında biliyorsunuz Allah Azze ve Celle bir mübarek bir gece indirmiştir. İnşallah Kadir Gecesi de eğer Allah ömür verirse bu hususu, bu Sure-i Celile'yi daha teferruatlı bir şekilde ele almaya çalışacağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm. Selamun hiye hattâ madla'il fecr. Sallallahu aleyhi. <clears throat> Değerli Müslümanlar, Allah Azze ve Celle buyuruyor ki Mekki bir sure olup 5 ayeti kerimedir. Buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Muhakkak biz onu Kadir Gecesi'nde topluca indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sana bildirmiş olan şey nedir? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Melekler de ruh da her önemli işten dolayı Rablerinin izniyle onda iner de iner. Fecir doğuncaya kadar o gece ancak bir selamdır. O fecir doğuncaya kadar ancak bir selamettir. Azıcık şerh edersek değerli Müslümanlar, Allah Azze ve Celle ilk ayet-i cellede buyuruyor ki İnna enzelnahu fî leyletil kadr. Muhakkak ki biz onu, yani o ebedi mucize olan Kur'an-ı Kerim'i, şu kitab-ı şerifi Kadir Gecesi'nde Levh-i Mahfuz'dan birinci kat semaya topluca indirdik buyruluyor değerli Müslümanlar. Diğer bir ayette وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. وَمَا أَدْرَاكَ, sen ne idrak edeceksin ki, yani derraki gibi düşünün bunu. Kadir Gecesi'nin ne kadar büyük bir gece olduğunu sana bildirmiş olan şey de nedir? Yani bir mana şöyle, yani kimse bilemez ki bildirsin. İşte şimdi Allah Azze ve Celle buyuruyor ki şimdi ben sana bildiriyorum ki, diğer bir ayet, Kadir Gecesi <coughs> özür diliyorum. Kadir Gecesi içerisinde Kadir Gecesi bulunmayan 1000 aydan daha hayırlıdır ki Leyletul Kadr hayrun min elfi şehr buyurulmakta. Yani o öyle bir gece ki içinde Kadir Gecesi bulunmayan 1000 aydan daha hayırlıdır. Bu nedenle onda yapılan salih bir amel 83 sene 4 ay boyunca değerli Müslümanlar sürekli yapılan bir amele denk olmaktan öte ondan daha faziletlidir. Bir diğer ayeti kerime Tenezzülül melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Melekler de ruh diye adlandırılan yani Cebrail aleyhisselam da o geceden bir dahaki seneye kadar takdir edilmiş olan her önemli işten dolayı Rablerinin izniyle o gecede iner de iner buyurulmakta. Ve son olarak değerli Müslümanlar fecir doğuncaya kadar, ne zamana kadar iniyormuş bunlar? Fecir doğuncaya kadar iniyorlar ve tan yeri ağarıncaya kadar, yani melekler karşılaştıkları her imanlı erkek ve kadına selam verdikleri için o gece ancak bir selamdır. Yani selamun hiye hatta metla'il fecr, hatta fecir doğuncaya kadar selamun hiye, o gece bir selamettir buyurulmakta. Yani başka zamanlarda Allahu Teala hem bela hem de selamet takdir ederken o geceki takdirler fecir doğuncaya kadar ancak bir selametten ibarettir. Şüphesiz Allah doğru söyledi. Allah hepinizden razı olsun.